Anlamadım, ne yapmışım ben? Ha?
Bu mezuroyu oradan buldu.
Mezu...
Aldığını hemen gelip yerine koyacaksın.
He,
Ya öyle ortalıkta alıyor. Bakın şey,
ben hep yerine koyarım.
<laughs> hiçbir gün. Gösterdim işte şimdi. Bak şuranın erkeği de arkada yazıyor.
Tamam, oradaki seninkini beğendim diye sordum.
Bu da kadını. Ben işte tabii ona ama bu sefer hani derlersin.
Sorarız belki açık yerde.
Tabii sor.
Sen bana dedin ki ben yatak odasında uyuyamıyorum.
Ama bu sefer oradanın süngeri çok fena.
Ha, burada uyuyorsun.
Burada uyuyorum işte.
Ay çok sevindim.
İyi.
Yardım et. Nesini beğenmedin?
O ne orası öyle, öyle mi olur? Bak bu tarafa bak. Bir bu tarafa bak, bir de o tarafa.
<laughs> Ne var şurada? Anne yalayayım.
Çık Allah'ına Muhammed'e. Ama ben böyle yoruluyorum işte.
Tamamen bozuk. Tamam tamam tamam.
Ay, seksen yaşında kadın ayakta dikilttiriyor.
Şun, bunu ne zaman giyeceksin?
E, giyeceğim de şimdi o açık ona.
Anne bu genç kız işi zaten fırfırlı. Sen camdaki kız mısın?
Tabii ondan daha güzelim.
Kız. <laughs> Camdaki kızdan.
He.
Daha güzelsin.
Evet. Çatlatma beni şimdi.